Merhaba arkadaşlar, Ömer bugün siz nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Road. Önce road göstereceğim arkadaşlar. Road yapılır. Videomuz yakında çıkacak. Buraya arkadaşlar önce road çekiyorum. Buraya SCR yazıyoruz. Ben SCR indirdim. Yazmayayım diye. SCR. Bakın bu. Bu SCR Enjost. Bunu indirmeyin arkadaşlar. Bu en kötüsü. Ben bunu bir indirdim. Bir video çekmiştim. O videoyu attım. Çok kötü çekti be. Sesi ve lan. Kötü gitti. Bunu indirmeyin. Bunu da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel. Bak. Bekle, bekle, bekle. Bakın arkadaşlar. Basıyorsunuz. Efekt filan da yaptırtıyor arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Ben bundan da bir video çektim bazen. Tabii ki. Şu an inik değil. Bir video çektim. Güzeldi. Sonra sildim. Yer kaplamasın diye. SCR yazınca çıkmadı. Şu an Soho arkadaşlar. Soho. Benim birkaç videom Soho. Arkadaşlar. O yüzden Soho'yu da tavsiye ederim. SCR Industry Withdraw Roger'ı indirin. O paralı. Ben olsam klasiğim nerede ya? Şu an video bakın. Bunu indirmeyin, bunu indirmeyin. Bu başka bir şey. Video show yazın arkadaşlar. İlk çıkanı indirin. Öylece introlarınızı güzelleştire falan yapabilirsin. Ben bunu indireceğim. Bakacağım neymiş. Çok şaka yaptım. Ama çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Biri bu. Siz de şöyle yazın çıkar. Ben de şu an bunu var. Siz de şöyle yazın arkadaşlar. Çıkar. Öf ya, road'da hiç uğraşamam. Öf ya, çok iyi. Direkt video çekeceğim. O zaman benim şu an çektiğim Mogi yazdım. Mo. Şu an bir elimle tableti tuttuğum için koyacağım bir yere şimdi. Tamam, iki elleyim. Mo. Bir. Sen. Bakın arkadaşlar çıktı. Şu an yanlış yazmayayım diye yavaş yazdım. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar Samsung'sa Plugin Samsung 2.0, bu Plugin Samsung bu tabletler için olan arkadaşlar, bu telefonlar için. Bak girdik gitti.
Telefonunuz karışıksa arkadaşlar. Nerede? Karışıksa arkadaşlar sadece Mobizen indirin. Bunlardan hiçbirini indirmeyin. O zaman da kayıt alırsınız. Tabi internetiniz var ama Mobizen internette. Bazen internetsiz, benim bir kere hafıza kartımda olduğu hafıza kartındaki bu Mobizen yüzünden hafıza kartını sildim. Bir baktım internet yokmuş, o yüzden yeni intro yapmak zorunda kaldım bugün. Yaptım da. Bu videoyu belki o intro ile koyarım. Böyleydi arkadaşlar. Bir de en iyi olan, en iyi kayıt, en iyi kayıt yapan. Dünyada ikinci kayıt yapanı göstereceğim. Playing. SCR Interest. Benim tam 5 videom kullandı. Ve o kadar süper çekti ki. Benim için bu Mobizen'den sonra ikinci gelen bir şey. SCR Angels. Bu en kötüsü arkadaşlar. Ben bunu da diledim. Çünkü arkadaşlar ben eskiden YouTube ne be diyordum. Şimdi bir sürü abone olduğum kanal var. Gösteririm falan diyorum da neyse. Evet arkadaşlar. Bu nedir? Ne diyor? Bunu hiç indirmeyi. Bakalım başka. Benim belki başka indirdiğim de vardır. Bakalım, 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 bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu videoyu belki introlu koyabilirim. Introyu önce bir deneyeceğim bakayım. Başka intro ile karışmış olabilir. Çünkü ben introları kendim yapmıyorum. İndiriyorum, sonra yapıyorum. Ben de YouTube'dan görmüştüm zaten başka. O kadar ben YouTube'u yeni tanımaya başlamıştım. Kanalı bile zor açmıştım böyle kanal. Zaten eskiden bir kanalım vardı. Adı Oyun Kralı diyordu. Sakın boşa aramayın arkadaşlar, çıkmaz. Çok eskidendi. Çok kötü videolar attım, sonra dedim ya bu kanal ilerlemez abi dedim. 1000 abonem falan vardı. Keşke bırakmasaydım. Dedim bu kanal ilerlemez. İlerlemez ilerlemez dedim. Bir gün iki dün falan de bir kanala bakayım dedim nasılmış. Yoktu, 4000 abone falan olmuşuz. 40.000 falan. Ben tabii o kanal değil ya, ben de abone oldum. Güzel bir kanal. Belki abone olun, belki o kanaldan da videolar çekebilirim. Şu an arkadaşlar bir videomuzda bile yorum yok yani. Hiçbir şey demiyorum. Hani la biz geçtik. Ya da en iyi video çekenler Allah tablet düştü, Allah tablet düştü, Allah tablet düştü.
En iyi video çeken arkadaşlar Sohu, ama ilk başta gelen Mobizen geri düşüyordu. Başta gelen tıklıyoruz. En başta gelen arkadaşlar Mobizen benim için. Yani tablet hızlandırıyor. Yazıyorsunuz bir şey ne kadar hızlı olsun tabletiniz. Bir basıyorsunuz tablet anında şöyle oluyor. Sayın dinlemeyin, ben bunu denemiştim diye hatırlıyorum, evet. Paylaş falan hiçbir şey demeyin, boş verin. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son bir sözüm var. Survivor serimizde olmanızı istiyorsanız Minecraft istemiyorum. Eğer serimizde olmasını istiyorsanız bu videonun altına Skype'ınızı yazın, yaşınızı yazın. İstediğiniz yaşta olun ama 20 yaş olmasın. Bir de 19-18. En az 15 olsun. Ama arkadaşlar sürümü ben her zaman sürümü değiştiriyorum. Yani onu da değiştirmesini istiyorum. Serimiz iyi gitmesi için. Bazen hep baştan başlayıp bir sürümde ilerleyeceğim. Sonra seriye bir like, iki like falan gelmezse seriyi duyuracağım. Onu da haber vereceğim. Seri bu kadardı filan filan diyeceğim. Öyle. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Ve böyle diyor şarkı. Son olarak bu nedir? Oyunlar. Oyunlar. Boşver. Son olarak. La benimki Block Launcher Pro açılmıyor. Açılmıyor. Bunun nedenini söylersiniz arkadaşlar. Mutlu olurum yani. Pro bir de pro. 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 Nasıl söyleyeyim? Pro. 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 Her bir saat dün bir saat falan bekledim, açılmadı. Bir saat değil tabii, lafın gelişi. Bak. Evet arkadaşlar. Bir Mobizen'le videomuzun daha sonuna geldik. Bir videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Like ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Like atın en çok ama yorum daha çok atın. Şu an like'a hiç gerekim yok. Yoruma gerekim var.